Bize kötü hissettiren bir durumla karşılaştığımızda tepkisel kararlar veririz. Biri güvenimizi sarstığında bundan sonra kimseye güvenmemek, küçük düşürülmüş hissettiğimizde ne pahasına olursa olsun bir daha buna izin vermemek, kendimizi başarısız hissettiğimizde bu duyguyu tekrar yaşamamak gibi. İlk bakışta çok doğru gibi görünse de tepkisel kararlar öfkeyle yapılan davranışlar gibi kötü sonuçlar doğurabilir. Kötü duygular güvenilir yol göstericiler değillerdir. Bize nereden uzak durmak istediğimizi hatırlatırlar ama nereye varacağımız hakkında bir şey söylemezler. Kimseye güvenmemek mutlu olmamızı sağlamaz. Küçük düşmemek için saldırganlaşmak güçlü bir duruş değildir. Başarısız olmaktan korkan biri başarılı olmak için gerekenleri yapacak cesareti bulamaz. Hayatınızda en fazla şikayet ettiğiniz ve kendinizi en çok sıkışmış hissettiğiniz konuların kökenine indiğinizde hemen hepsinin ardında yıllar önce alınmış tepkisel kararlar olduğunu görürsünüz. Bu kararlar sorgulanmadan uygulandıkları için görünmezdirler. Başka seçenek yokmuş gibi kaçınılmazdırlar. Çok doğal olarak öyle davranırız ve karşılaştığımız sonuçlar nedeniyle şikayet edip dururuz. Kişiliğimizi ne kadar çok tepkisel karar üzerine kurduysak hayatımız da o kadar karmaşıklaşır. Sağlıklı kararlar verebilmek için nereden kaçmak istediğiniz kadar nereye ulaşmak istediğinizin de farkında olmalısınız. Bunun için içinde bulunduğunuz duygusal durumun ötesinde bütünü görebilmeniz, olası sonuçlara tarafsızca bakabilmeniz gerekir. Öncelikle bugüne kadarki hayatınızda eskiden almış olduğunuz kararların ne kadar etkili olduğunu görmeye çalışın ve elde ettiğiniz sonuçları da hesaba katarak elinizden gelenin en iyisinin bu olup olmadığına bakın. Ve bundan sonra hayatınızı etkileyecek bir karar alacaksanız rehberiniz ulaşmak istediğiniz yer, yaşamak istediğiniz hayat olsun.